Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bulunduğumuz yer Düğüncüler Hamamı Piknik ve Kamp Alanı. Şöyle görüyorsunuz benim karavan orada. Ben alana ilk girdiğimde zaten gel ha, geleli zaten bu cuma iki hafta olacak. Geldiğimde akşam üzeri güneş batmak üzereyken gelmiştim. Orası da güneş bu tepenin arkasında batıyor. Orası da en son güneş alan yer. Paneller daha uzun süre güneş alsın diye oraya koydum. Tesadüf orası da burada telefon sinyalinin ender çektiği, az da olsa ender çektiği bir yer. Dolayısıyla karavanın içinde telefon sinyali alabiliyorum, internete girebiliyorum ama onun haricinde gördüğünüz yerlerde telefon sinyali yok. Ee, burada Hidayet abinin çekme karavanı. Bugün hafta içi olması dolayısıyla çok fazla çadır ve piknikçi yok. Bu görmüş olduğunuz su yaklaşık herhalde bir yirmi altı derece falan kaynak suyu. Hemen hemen şu yukarıda otuz kırk ileride çıkıyor ve buradan böyle akıyor. Şurada tarlası olan Zekeriya buraya böyle bir hidroelektrik santrali kurmuş, küçük çaplı. Kendi elektriğini karşılamak için. Ve de şurada tarlası var onun, şu, şuralar. İşte mısır, yerli mısır ekmiş, yerli domates, yerli tohum, hıyar, patlıcan, zerzevat. Dediğine göre işte hasat yaptığında buraya gelen kampingçilere, piknikçilere satmak üzere. Karavan orada. Tabii gün, gün içinde güneşin altında karavanda durulmuyor, durulacak gibi değil yani, sıcak oluyor. Hamağı oraya koydum, masayı oraya koydum. Hidayet abi zincirini tamir ediyor. Şöyle ilerlersek burada gölgeden İşte millet masalarını suyun içine koyuyor. Su dediğim gibi yirmi altı derece gibi sanki, deniz suyu gibi yani. Ee, çoluk çocuk piknikçilerin suyun içinde oynaşıyor. Burada Zekeriya'nın on bir adet kazı var. Onlar da buralarda yayılıyor. Ah ayaklarım. Ah taşlar batıyor. Şu mescit var. Orada tuvalet var. Benim kullanmadığım şeyler. Şurada çeşme var. Orada büyük kapları falan yıkamada kullanıyorum. Hemen zaten şu benim karavanın şu, şu gördüğünüz ağaçların öte tarafından Emet Çayı geçiyor. Girişi orası. Yol orada. Bu yoldan gittiğimizde yaklaşık üç yüz beş yüz metre sonra karşıya geçen bir köprü var. O köprüyü karşıya geçip sola doğru gittiğimizde orada İpek Koza evleri, az ilerisinde de Düğüncüler Hamamı orada. Havuz var. Açık kapalı, kapalı dediğim üstü çadırımtırak bir şeyle kapatılmış. Erkekler ve kadınlar için ayrı ayrı. O suyun sıcaklığı da tahmini herhalde bir otuz altı kırk derece civarı. Yani ne üşütüyor ne yakıyor. İdeal bir sıcaklıkta. Orada kaynıyor. Ee, orada bir daha evvelden yiyecek de satıyormuş. Mehmet diye bir eleman var. Orada işte çay, kahve, meşrubat falan satıyor. Orada bir iki tip kiralık odalar var. <coughs> Sadece oda, sadece oda olanlar iki yüz elli lira günlük. İçinde işte Dolabı, ıvır, kabı kacağı olanlar falan filan, onlar da alt katlar sekiz yüz, üst katlar bin iki yüz liraymış. O koza ev dediğimiz yerde de orada da onlar daha lüks yapılmış, içinde banyosu şey suyuyla, yani kaynak suyuyla olan banyosu falan var. Kahvaltı dahil günlük üç bin liraymış. İşte böyle çadır kurup, yani bu su, bu su burada olmasa herhalde burası pek o kadar durulası bir yer ol-, olacağını zannetmiyorum yani öyle. Ama bu su böyle buraya bir güzellik veriyor. Karşıda Zekeriya'nın mısırları ve tarlası. Hidayet abinin karavanı. Hidayet abi orada zincir tamir ediyor. Ah ayaklarım. Oh. Zincir de böyle bir şey. Şöyle zincir altı A, yaklaşık işte yaklaşık beş metre uzunluğunda. Tabii bu dibe oturuyor. A yukarıda boş kalıyor. Gelen geçen balık buna takılıyor. Dün akşam bunun balığını yedik yani. Gayet güzel, lezzetliydi. İşte o Hidayet abi tamir ediyor. Burası da işte bizim eğleştiğimiz alan. Orada benim kova var. Çok bunalırsam sıcaktan daldırıp kafadan aşağı döküyoruz. İşte burası böyle bir yer. Güzel, sakin.
Ben artık bu videoyu akşam internete korum. Hepinize iyi günler, eğlenceler, sağlıklar, afiyetler.